Bey teşekkürler. Sağ olun. İyi yayınlar demişsiniz. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Arkadaşlar like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Özellikle yeni gelen arkadaşlarımız. Hani yayınımıza yeni katılan, aramıza yeni arkadaşlar için söylüyorum. Çok çok iyi olur. Dediğim gibi benim bu yayınlarım, canlı yayınlarım sokak hayvanları için ben yapıyorum. Eğer destek olmak isterseniz de süper sticker, chat gönderebilirsiniz. Katıl butonundan üye olabilirsiniz. Yayınlarımızı izleyerek de destek olabilirsiniz. Size hangisi uyuyorsa, uygunsa yayınımıza katılıp yayınımıza da destek olabilirsiniz. Ayşima hoş geldin Ayşima. Nasılsın? <laughs> Evet doğru söylüyorsun. Hoş geldin Ayşima. Şöyle biraz göstereyim size sahili. Ayşima like attın mı Ayşima? Şimdi burası Karakum sahil yürüyüş yolu. Bu gidiyor burası. Yanılmıyorsam 5-6 kilometre falan mesafesi. Sonuna kadar yürüyüş yapabiliyorsunuz. Plajlar da var tabii. Yazın özellikle. Hani. Şimdi bir taraftan da yürürken okumaya çalışıyorum yazdıklarınızı. Şöyle. Biraz şöyle ara ara göstereyim durup da. Evet doğru söylüyorsun. Gözükmesini istemiyorsan neden yorum yazıyorsun? Hayır, Hamsili Cadde değil. Burası Karakum yolu. Karakum yürüyüş yolunun olduğu yer. İşte şöyle göstereyim size. Bakın. O Hamsi yolu diğer tarafta. Burası değil. <laughs> Karıştırdın. Arkadaşlar like atalım lütfen. Yayınlarımızı daha çok öne çıkması için like atarsanız çok mutlu oluruz. Bugün tabii hava kapalı olunca çok kalabalık değil. Yani buralar normalde çok çok güneşli havalarda çok kalabalık. Dün bu tarafa gelmedim gerçi ben. Ama çok şey oluyor, kalabalık oluyor açıkçası.
Şöyle biraz biraz ileri doğru gidiyoruz. Minik minik de yağmur da yağıyor ya bu arada. Evet, o yüzden kaldırdım yorumunu. <laughs> Böyle yorumları kaldırıyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum. <laughs> Onun için kaldırdım. Bir de yani bunun dışında da hani yemek konuşulmasa çok iyi olur diye düşünüyorum. Benim hani şöyle naçizane benim fikrim. Hani mesela hani nasıl diyeyim size, isteyip de yiyemeyen insanlar olabilir. O anda aç olan insanlar olabilir. Hani alamayan olan insanlar olabilir. O yüzden yemek konusunu ben çok hani açıkçası şey bulmuyorum. Nasıl söyleyeyim? Gereksiz buluyorum biraz. Çünkü ben hani mesela Facebook'ta, Instagram'da da paylaşıldığı zaman pek hoşuma gitmiyor. Yemek masaları, yemekler şey. Çünkü hani dediğim gibi o anda aç olan insanlar olabilir. Canı çekip de alamayan, yiyemeyen insanlar olabilir. O yüzden hani bence paylaşılmasa daha hoş olur diye düşünüyorum. Benim fikrim tabii bu. Hani siz nasıl düşünürsünüz bilmem. Yani dediğim gibi işte ben hayvanlara destek olmak hani benim için tabii bazı konular hassas noktalar var. O yüzden ben onları hani size de onu aslında ara ara söylüyorum. Bazen de kendim direkt siliyorum zaten. Fark ettiniz mi bilmiyorum arkadaşlar. Ya kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Aynen öyle. Ben de katılıyorum size Şahin Bey. Türkiye'nin her yerinde muhteşem yerler var.